Haftaki maçtan, yani dramatik maçtan sonra bugün de tuhaf bir maç oynadık. Yaklaşık 20 tane pozisyonda iki maçta 3 tane gol atabildik. Onun dışındaki maçın içinde gerçekleşen tuhaflıkları tek tek söylemeye kalksak zaten zamanımız el vermez. Çok üzgünüz tabii. Kendi sahamızda sadece bu maçı değil, hiçbir maçı yani kaybetmek değil, her maçı kazanmak istiyorduk.
Attım abi, sende haber. Attım abi sende.
Daha maçla ilgili aslında çok söylenecek bir şey yok. Yani bir futbol maçının iki takım arasındaki güç farkı, oynanan oyuna baktığımızda böyle bir skorla ayrılmak çok komik aslında. Detaylarıyla ilgili, bizim dışımızdaki detaylarla ilgili mazeret söylemek istemiyoruz artık. Yani söyleye söyleye çünkü çok bir şey fark etmiyor. Üzgünüz.
Sonraki için.
Şimdi şöyle bir şey var. Önlem derken benim önlem almamı gerektirecek konular ne olabilir? Örneğin bundan önce, daha önce oynadığımız maçlarda bazı sıkıntılar vardı. Yani gol pozisyonuna girmekte zorlanıyorduk. Oyunu ele geçirme konusunda zorlanıyorduk. Ama yaklaşık son 3-4 maçtır. Yani Maraş maçından itibaren arada bir kupa maçı da var. Takımın aslında hem performansından hem de görüntüsünden çok fazla şikayetçi değilim ama işte maçı hep beraber izledik. Gördünüz. Teknik adam olarak şurada şöyle önemli bir eksiklik var, burayı gidermemiz lazım dediğimiz, örneğin savunmada sıkıntı yaşıyoruz zaman zaman. Savunmada sıkıntı yaşıyoruz derken oyunsal anlamda değil de bireysel anlamda. Belli bir takım şablonunu değiştirmeyi düşünmeden aynı oyuncularla devam etmeyi düşündük bugün de. Oysa ki Sakarya maçında da ufak tefek sıkıntılara göre belki bazı şeyler yapmamız gerekiyordu. O bölgede oynayan işte Bülent Bal yeni idmanlara başladı. Artı takımın bütününün o sıkıntıları hissettirmeyeceğini düşündük ki bana göre bugün takımın herhangi bir zaafından ziyade işte geçen haftaki Sakarya maçı da dahil çok fazla gol pozisyonunu kaçırmanın sıkıntılarını yaşadık. Bu tip maçlarda işte maalesef futbolun da enteresanlığı burada. İkinci golü bulamadığınız zaman sıkıntı her zaman var. Bizim için bugünkü maçta bir puanla mağlubiyet arasında çok büyük bir fark olmadığı için oyuncu değişikliklerini o şekilde yaptık.
Bana göre maçın hakemi son 6-7 dakika, hatta 10 dakika hariç kötü bir maç yönetmedi. Onların attığı, kazandığı penaltı ile ilgili yorum yapacak kadar çok net görmedim. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama son bölümlerde hakem maçın kontrolünü kaçırdı bayağı. Bizim aleyhimize oldu bu hakemin bu yaklaşımı. Benim gördüğüm çok net bir penaltı var. Birkaç tane penaltılık tartışılacak pozisyon vardı belki ama bir tanesi çok net bir penaltıydı. Ama demin de söylediğim gibi bu ligde bir puanla yenilmenin yani çok çok büyük bir farkı yok. Sadece ve sadece işte skor anlamında üzgünüz. Bunun da nasıl açıklayabiliriz onu da açıkçası bilmiyorum.
Kaleci Kılıç Arslan'la ilgili bir soru yöneltmek istiyorum size. Onu çok istediğiniz alınmasını siz göreve gelmeden önce. Fakat izlediğimizde maçlarını hiçbir maçı tek başına kurtardığını ben şahsen göremiyorum. Şimdi bugünkü maçta ikinci golde de savunma hatasıyla birlikte onun da hatası olduğunu düşünüyorum. Çok seyrettiler gibi geldi bana.
Birinci golde mi?
Bu şartta bir sorun bitireyim efendim. İkinci gol
İkinci golde kalecinin bir pozisyon yoktu. Kafayla birisi vurdu.
çok önde, o da bilmiyorum.
İlk golde dediğiniz doğru.
Evet. İlk golde de tabii var diye düşünüyorum. Yani sorum şu aslında. Bir kalecinin, tecrübeli kalecinin maç kurtarması da lazım değil mi? Şu maçta Kılıç Arslan aldı diyebilelim. Öyle bir maç ben izlemedim şimdiye kadar. Hiç Emirhan düşünmüyor musunuz?
Şimdi açıkçası geçen haftaki maçtan sonra demin size anlattığım hani bir iki oyuncuda değişiklik yapmayı düşündük. Bir tanesi de orasıydı. Şöyle bir şey var. Geçen hafta çok kötü bir maç çıkardı Kılıç Arslan Sakarya'da. Bugünkü maçta Emirhan tercihiyle birlikte ikisini birden kaybetme ihtimalimiz olabilirdi. Yani şöyle söyleyeyim. Geçen haftaki maçın faturasını tamamen Kılıç Arslan'a kesmiş olacaktık ve çok ciddi bir sıkıntı olacaktı. Artı Emirhan'a da ekstra bir yük binecek. Çok genç bir kaleci, çok umut vaat eden bir kaleci ve çok şeyler beklediğimiz bir kaleci Emirhan. O tip oyuncuları, genç oyuncuları daha rahat ortamlarda kullanmak çok daha mantıklı diye düşünüyoruz. Eğer bugün Emirhan'la bugünkü bu maçı oynasaydık ve bu şekilde bir maç oynamış olsaydık Emirhan'ın da kaybetme ihtimalimiz olabilirdi. Ha şu var, taraftarımızın Kılıç Arslan'a tepkili olduğunu ve Emirhan'ı oynatmamız halinde en azından ben teknik adam olarak çok fazla bir eleştiri almayacağımı biliyorum. Yani onu bilemeyecek kadar saf değilim ama Kolay bir çözüm olurdu kendi adıma. Kolay bir çözüm olurdu. Ve iki kaleciyi de kaybetmek ihtimalini göz önünde bulundurdum ve daha tecrübeli diye. Bir de Kılıç Arslan'ı da kazanmamız lazım. En azından <clears throat> devre sonuna kadar öbür türlü iki kalecide de sıkıntı olacaktı. Bu sefer kalan maçlarımızda da çok ciddi problemler olacaktı. Onu düşünerek Kılıç Arslan'ı tercih ettim.
Bunun zirveye bu yenilginin yansımasını düşünüyor musun? Motivasyon açısından, psikolojik açıdan Bandırmaspor'u nasıl etkiler bu yenilgi?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ya, hala aynı iddiadayım. Ben diğer maçları da izliyorum ya da izlettiriyorum. Bizim takım kadar iyi futbol oynayan, şu gün itibariyle söylüyorum, bugünkü maçta daha iyi. Bizim takım kadar efektif oynayan, bizim takım kadar gol pozisyonuna giren, bizim takım kadar güçlü bir takım yok. Diğer grupta dahi bir Balıkesir'i seyretmedim ki Balıkesir iyi bir takım. Bir Balıkesir'i seyretmedim ama Yeni Malatya'da dahil bir sürü takımı seyrettim. Bizden çok daha büyük beklentiler ya da beklentiler aynı da yatırımlarla bu işe soymuş takımlar da dahil olmak üzere. Sonuç itibariyle bulunduğumuz yer havlu atılacak bir yer değil. Takım olarak söylüyorum. Hani İrlandalıların bir sözü vardır. Gemi karaya oturmadıkça deniz son sözünü söylememiştir diye. Yani şu anda geminin karaya oturduğunu söylemek çok büyük bir hem haksızlık olur hem de yanlış bir tanımlama olur. Dolayısıyla çok büyük bir kaybımız olduğunu uzun vade olarak söylüyorum, lig şeyi olarak söylüyorum. Telafi edilmeyecek bir kayıp değil.
Teşekkür ederiz efendim.
Tam tersine takım daha huzurlu ve daha mutlu olsun diye yapılmıştır bütün işler. O arkadaşlar özellikle verilen şansları çok kötü kullandıkları için çok ciddi bir moral çöküntüsü içine girdiler. Yunus olsun, Koray Kurt olsun ve Aydın olsun. Ve kendilerine tekrar şans gelme olasılığı ve ihtimali her zaman var. Çalışmalarınızı hiç aksatmayın diye yaklaşmamıza rağmen kendinin de ifade ettiği gibi yani elimizde değil ama yani çok işte ve bu mutsuzlukları ve olumsuzlukları grup içindeki davranışlarına da yansımaya başladı. Karşılıklı oturarak, konuşarak Ahmet Bey'in söylediği gibi yollarımızı ayırdık.
Peki, teşekkür ederim.